Kitaplar Candır bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Güneşi Bile Tamir Eden Adamı tanıtacağım. Yazarımız Behiç Ak. Behiç Ak çok güzel bir yazar. Sevdiğim yazarlar arasına girdi. Hatta daha önce de size bir kitabını tanıtmıştım. O kitabın adı da Postayla Gelen Deniz Kabuğu'ydu. O da bu kitap gibi şahane bir kitaptı. Neyse, kitaba geçiyorum. Bu kitapta Tamirci Kadir Bey adlı bir tamirci anlatılıyor. Bu tamirci her şeyi tamir ediyor. Sadece eşyalar değil, ilişkileri bile. Mesela bir karı koca var. Küsmüşler, araları bozulmuş, tamirci Kadir Bey'e geliyorlar. Kadir Bey de biraz pas çözücü lazım diyor. O da biraz garip bir adam, değişik bir adam. Yani güzel bir akşam yemeği, birkaç iltifat, güzel söz lazım diyor. Sonra bu adamın sevenleri çok olduğu gibi sevmeyenleri de çokmuş arkadaşlar. Bunların başında da kardeşi Muammer Bey geliyormuş. Küçük bir olaydan dolayı kardeşine kırgınmış. Ama o olayı sizin okuyup görmeniz gerekiyor. Bu ada halkı da biraz sevmiyormuş. Çünkü esnaf kazanamıyormuş. Her şeyi tamir ettiklerinden dolayı hiçbir şey satın almıyormuş ada halkı. Bu yüzden ada halkı ve esnaflar bir gün bir adada yaşıyorlarmış bunlar. Adadan dışarı göndermek istiyorlar Muammer Bey'i. Ama nasıl yapacaklar? Bunu da sizin okuyup görmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir pazar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ditapın Kitaplığı kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.